Herkese merhabalar. Bugün <clears throat> yeni bir tarot açılımıyla daha karşınızdayım. Bu sefer süreyi çok uzun tutmadım. Çünkü yeni ay enerjileriyle birlikte bir video çekmek istiyorum. Oğlak yeni ayı gerçekten güzel enerjilerin geleceği, yaşanabileceği, özellikle önümüzdeki 2 haftalık süreçte güzel durumların yaşanacağı bir yeni ay olacağını düşünüyorum. Zaten yeni ay her zaman bir başlangıç enerjisidir. O yüzden gerçekten bu yeni ay hem 2024'ün de ilk astrolojik olarak göstergesi olarak da kabul ettiğimizde güzel etkiler bırakacak olarak gözüküyor. O yüzden <laughs> burada tekrardan bir <laughs> aklımdaki kişi açılımıyla daha karşınızdayım. Evet, yeni aydan yeni aya, dolunaydan dolunaya açık olan tek kanal benim kanal. Evet, umarım hayatınızda güzel gelişmeler yaşanıyordur. Umarım gerçekten iyi hissediyorsunuzdur. Tek temellim bu. Korkunç bir karın ağrısı yaşıyorum ama buna rağmen bugün kendime söz verdim. Video çekmek zorundasın diyerek. <clears throat> Evet, fazla uzatmadım o zaman bakalım. Açılımın kolektifin ve bütün ayrı olmasına niyetleniyorum. Açılım boyunca en doğru ve net cevapları görmeyi, iletmeyi, aynı zamanda hakikat kapılarını aralamayı niyetleniyorum. Bakalım güzel, olumlu ve net enerjiler bizimle birlikte olsun. Açılım boyunca tek isteğim ve arzum gerçekten aydınlatmak ve aydınlanmak diyerek başlıyorum. Evet, bakalım. Herkes sevdiği, aklındaki kişiye, elemana, <laughs> hayatının aşkına niyetlensin. Evet, sevgili aklımdaki kişi, açılımın kolektifime bütün ayrı olmasına niyetleniyorum. Sevgili aklımdaki kişi, düşüncelerin nedir? Sevgili aklımdaki kişi, düşüncelerin nedir? Sevgili aklımdaki kişi, bana karşı düşüncelerin nedir? Sevgili aklımdaki kişi, sen ne düşünüyorsun? Aklından neler geçiyor? <laughs> Hangi çılgın planlar geçiyor? Sevgili aklımdaki kişi, benim hakkımda ne düşünüyorsun? Sevgili aklımdaki kişi, benim hakkımda ne düşünüyorsun? Bakalım. Sevgili aklımdaki kişi, benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Evet. Şimdi bakalım. Ay çok beğendim. Şimdi arkadaşlar öncelikle araba kartı, değnek ikilisi ve tılsım sekizlisi olarak bakalım kadraja şu an çıkıyor mu? Tam anlamıyla çıkmıyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi araba kartıyla birlikte ben burada bir takım görüşmelerin, haberleşmelerin olduğunu görüyorum. Şimdi bir önceki eril dişil okumasında ben dedim ki dişil birazcık açıkçası erile siniriyle birlikte ya da böyle tam anlamıyla kafasının karışık olmasıyla birlikte başka kişilere yönelmiş olabilir demiştim. Biraz böyle bakmış, çok böyle gözünde büyütmeden incelemiş ama yine çok olumlu bir sonuca varamamış olarak çıkmıştı burada. Ve şimdi hani ben şey demiştim, Eril bunu hissediyor ama öğrenememiş olabilir olarak söylemiştim. Şimdi süreçte Eril gerçekten bunu öğrenmiş, duymuş, çok alakasız bir yerde işitmiş olabilir. Fakat buna rağmen ben açıkçası şu anki enerjilerde iki tarafın birbirine karşı bağlı olduğunu görüyorum. İki tarafın aslında birbirine karşı yakın olduğunu görüyorum daha doğrusu. İki taraf da birbirlerinden aslında haber almaya, görüşmelere ya da işte tekliflere, bir takım flörtleşmelere açık olarak gözüküyor. Çünkü iki taraf da birbirine karşı çaba içerisinde olduğunu görüyorum. Fakat burada Eril'in bir kırgınlığı var. Eril birazcık hayal kırıklığına uğramış olabilir. Yani evet, geçirdiği vakitlerden çok memnun olabilir. Geçirdiği süreçlerden çok memnun olabilir. Ama Eril'in içerisinde bir yerde bir sıkıntı var açıkçası. Yani böyle yersiz midir? Aklının karışık olmasından mıdır? Birazcık olumsuz düşünüyor ve olumsuz düşünmeyle birlikte de açıkçası birazcık melankolik bir enerjisinin olduğunu hissediyorum. Peki bakalım. Sevgili aklımdaki kişi bana karşı duyguları nedir? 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 Evet, şimdi baktığım zaman şunu görüyorum. Şimdi bu insan dediğim gibi gerçekten bir şekilde sizden kopamadığını anlamış olabilir. Gerçekten bir şekilde yani ne kadar kaçsa da ne kadar başka şeyleri görmeye çalışsa da Bir şekilde gerçekten yani evet kaderimde sen varsın. Yine ben günün sonunda seninle konuşuyorum ya da seninle konuşmaktan keyif alıyorum ya da seninle konuşurken gerçekten kendimi farklı hissediyorum dediği bir enerjide. Ve birazcık da ben aklımdaki kişi artık böyle hani evet bunları düşünüyor, ediyor ama tam anlamıyla hareket etme noktasında, eylem noktasında birazcık eksik olduğunu görüyorum ve hissediyorum. Şu an kolektifteki enerjide bu olabilir. Çünkü birazcık hani buradaki kupa dörtlüsü münzevi kartı bana çok yakın geldi. Gerçekten çok düşünmek, derinlemesine düşünmek, tartmak, ölçmek, birazcık kafada kurmak vesaire bu enerji içerisinde olabilir. Çünkü ben birazcık burada kıskançlık da sezdim aklınızdaki insanda. Yani çünkü sizin boşta olmadığınızın farkında olabilir. Yani gerçekten evet sana hayran olan bir takım insanlar var. Gerçekten senin peşinde olan bir takım insanlar var ve ben bunların farkındayım. Bu farkında olmakla birlikte de bu insana birazcık böyle bir kaybetme korkusu mu dersiniz, kararsızlık mı dersiniz, ne yapacağını bilememek mi dersiniz, karışık duygular içerisinde olduğu gözüküyor. Ama ben hani önceki açılımlara göre birazcık daha böyle olumlu gelişmelerin olduğunu hissediyorum. İki taraf da birbirine yaklaşmış ve ilerleyen bir süreçte olabilir. Peki sevgili aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin nedir? Şimdi değnek, 8 değnek karısı çıktı şu anki enerjide. Dediğim gibi güzel böyle konuşmalar, mesajlaşmalar, yeni bir başlangıç noktasında bu insanın gerçekten size karşı bir ilerlemesi söz konusu. Yani ben seninle konuşmak istiyorum, görüşmek istiyorum. Özellikle flörtleşme noktasında gerçekten bir ilerleme kat etmek istiyorum dediği bir enerjide. Çünkü kiminiz için gerçekten böyle hani belirsiz bir enerji olabilir ya flörtünüz belirsiz, yani gerçekten benden hoşlanıyor mu, ediyor mu? Birazcık kendinizi platonik bile hissediyor olabilirsiniz. Çünkü o kadar dişil olan tarafına ben kafasına karıştığını görüyorum. Bu durumlar içerisinde olabilirsiniz ama gerçekten bu insan sizinle bir başlangıç noktasında bir ilerleme kat etmek istiyor olarak gözüküyor. Bakalım. Şimdi kupa yedilisi olarak bu insan sizinle ilgili olarak birden fazla ihtimal düşünüyor. Ve açıkçası birazcık da böyle ya evet gerçekten onun seçenekleri var. Ya gerçekten onun çevresinde insanlar var. Gerçekten onu isteyenler var. Gerçekten hani belki de ben birazcık kafamda büyütüyorum ama hani bunları düşüne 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 bu kişi birazcık size takıntı noktasını geliştirmiş olabilir. Ama bu takıntı noktasını sadece karşı tarafta yapmıyor. Bunu çok böyle açık bir şekilde sizin de yaptığınızı ben hissediyorum. Bu enerjiyi de alıyorum açıkçası. Peki sevgili aklımdaki kişi Bana karşı düşüncelerim ve duygularım nedir? Şimdi değnek kralı. Değnek kralı bir gözlem enerjisidir. Yani ne yapıyor, nasıl, kimlerle, neler yapıyor, şu an hayatında neler dönüyor. Yani gerçekten burada Koç Aslan Yay etkisi söz konusu. Şunu hissediyorum ben hatta. Bu insan böyle bir gözlemleme enerjisinde. Ve hani birazcık bunu uzaktan da yapıyor, yakından da yapıyor. <laughs> Direkt aklıma Gülşen'in şarkı sözü geldi. Uzak ya da yakın oluruz bazen. Evet. Peki bakalım. Sevgili aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin ve duyguların nedir? Şimdi değnek yedilisi. Burada büyük bir kafa karışıklığı var olarak gözüküyor. Şimdi onun çevresinde gerçekten bir takım insanlar sizi kötülüyor olabilir. Bir takım insanlar onun hakkında bazı söylemlerde bulunuyor olabilir. Atıyorum işte çok kibirli bir insan. Atıyorum işte şöyle böyle işte onun hakkında şunu duyduk, bunu duyduk. İşte zamanında böyle biriydi, şöyle biriydi. Böyle boş boş yani kezbanlarla aynı masaya oturuyor olabilir kendisi. Ve bu kezbanlar da açıkçası birazcık böyle kötüleme eğiliminde olabilir. Ben hani bizzat sizi ve o kişiyi birlikte olduğunuzu düşündüklerini düşünmüyorum. Yani şöyle ki kimimiz için gerçekten hani bilinmeyen bir dinamik olabilir. Hani o insanlar gerçekten çok objektif bir gözle ya da kendi gözlemleriyle, kendi kezban enerjileriyle bu yorumları yapıyor olabilirler. Ve normal olarak da birazcık karşı tarafın aklının karışıklığına sebep olabilir bu durum. Bunu hissediyorum. Peki sevgili aklımdaki kişi, bugünün enerjisinde bana söylemek istediğin nedir? Şimdi bugünün enerjisinde diyor ki gerçekten bakın değnek kralı ve değnek kraliçesi. Yani bugün bir ortama girdiyseniz, birlikte olduysanız, iki tarafın birbirine gerçekten böyle çok açık olduğu, birbirine gerçekten çok niyetlerini belli ettikleri bir gün geçirmiş olabilirsiniz. Bir takım flörtleşmeler, konuşmalar yaşanmış olabilir. Ve ben açıkçası gerçekten bu insanla çok benzer olduğunuzu düşünüyorum. Belki aranızda yaş farkı var, belki statü farkı var, belki bir takım farklar var. Ama bir noktada gerçekten bu insanla aynı uyum içerisindesiniz. Bazen bu benzerlik ya da iki tarafın çok farklı insanlar olması sorunlar doğurabilir. Ama şu anki süreçte açıkçası gerçekten birbirinize çok benziyorsunuz. Ve bu benzerlikle birlikte de açıkçası ikiniz de birbirinize karşı ne kadar uyumlu olduğunuzun da farkındasınız. Bunu hissediyorum. Peki sevgili aklımdaki kişi bakalım ne enerjiler veriyor?
Şimdi çok hızlı bir enerji hissediyorum ben. Ve bu enerji artık gerçekten bir karar verme noktasında. Yani bu ilişkinin gidişatı, bu ilişkinin dinamiği. Yani ne olacağız, ne yapacağız, nereye gidiyoruz? Gerçekten hani böyle devam mı edeceğiz? Yoksa gerçekten bunun bir adını mı koyacağız? Ya da hani gerçekten açık açık konuşacak mıyız? Bu noktada bir kişinin bir takım düşünceleri var olarak gözüküyor. Ve bu düşüncelerle birlikte de özellikle bakalım. Bu düşüncelerle özellikle de bir <clears throat> şöyle bir durum var. Şimdi burada bana birazcık uzak mesafe enerjisi verdi. Ya sadece şu anki tema için düşünmeyin bunu. Belki atıyorum 2 ay sonra bir tarafın uzaklara gitme durumu söz konusudur. Örnek veriyorum. Bu insan bu ihtimalde düşünüyor olabilir. Yani bizim bir geleceğimiz var mı? Bizim bir geleceğimiz olur mu? Yani mesela atıyorum işte benim şöyle bir durumum var. İşte senin şöyle bir durumun var. Hani olur mu? Yani bunun adını koysak bile ya da hani şu anki süreçte belki birazcık yarı zamanlı olarak iletişim kuruyoruz ama hani birbirimize açılma noktasında açıkçası yani bir gelecek noktasında birbirimize ne kadar yeteriz? Ya da birbirimizle ne kadar iletişim kururuz dediği bir enerjide. Çünkü ben bu dinamikte özellikle Haziran ayından itibaren bir yani özellikle somut anlamda bir uzaklık olacak gibi hissediyorum. Bu bana daha çok yol gibi geldi. Gerçekten bir taraf başka şehre taşınabilir. Bir taraf başka bir yere gidebilir. Bu durum söz konusu olabilir ama bu hani daha çok böyle göç gibi hissettiriyor bana. Yani zorunlu bir şey. Atıyorum bir iş için ya da atıyorum bir durum yaşanır. Zorunlu olarak gitmek zorunda kalırsın. Böyle bir enerji aldım açıkçası ileriki süreç içerisinde. Peki bakalım. Evet, sevgili aklımdaki kişiyle Oğlak yeni ayı ile birlikte akan ve gelecek olan enerjiler nedir? Şimdi yeni enerjiler noktasında ben şunu hissediyorum. Yani bazıları için gerçekten bu dinamiğin süresi dolmuş olabilir. Ama bu gerçekten bazıları. Yani atıyorum bu videoyu 10 kişi izliyorsa 10'unun 4'ü için söylüyorum bunu. Yani sürekli böyle tartış, barış, tartış, barış bir ilişkiniz olabilir. Bir dinamiğiniz olabilir. Ve bununla birlikte olarak da açıkçası böyle artık bir karar verme noktasına geçilecek gibi hissediyorum. Yani ya bitecek ya başlayacak ya küllerinden doğacak ya da açıkçası asılı kalacak bu dinamik denilen bir enerjide gözüküyor. Peki birazcık şuradan da kartlar almak istiyorum. Çok spontane bir açılım oldu. Neden böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok.
Sevgili aklımdaki kişinin, sevgili aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin nedir? Şimdi bakış açısı açıkçası kafasının karışık olduğunu görüyoruz. Asil adamla birlikte yani böyle birazcık çok düşünmek, artık o kadar düşünüyorsun ki yani böyle kendi birazcık olumsuza itmek, olumsuz çağırmak, birazcık bu enerjiler söz konusu. Bakın burada bir tane eğlence parkı var. Çok belli olmuyor ama bir tane sirk var daha doğrusu burada. Sirk de çok eğlenceli bir şey değil ama yani bunu eğlence parkı olarak düşünelim. Bana onu hissettirdi direkt. Ya bakın yani bu eğlence parkı şey gibi, yani birlikte geçirdiğiniz süreçler gibi. Hani birbirinize karşı yakın olduğunuz, gerçekten gülüp eğlendiğiniz ki ben birlikte olduğumuz süre boyunca gerçekten hiç gülmediğiniz kadar güldüğünüzü düşünüyorum. Direkt gözümde bu sahne canlandı. Ya güldüğünüz bir an, fakat yani belki o anlarda bile bu kişinin aklı bir anda karışıyor olabilir. Yani bir anda böyle aranızın buz tuttuğunu hissediyor olabilirsiniz. Ya da bu insan bu kadar bu anları düşünerek, düşünerek, düşünerek yani nasıl diyebilirim? Cımbızla böyle olumsuz yönleri çekip bunları gerçekten yatmadan önce düşünüyor olabilir. Yani aslında objektif bir şekilde baksan, genel anlamda baksan, çok detaya inmeden baksan gerçekten çok güzel bir dinamik var. Ama çok böyle düşünerek işte şu olmuştu, bu olmuştu, zamanında bunu yapmıştı, şunu yapmıştı, bunu demişti. Direkt direkt içten iç açıkçası kendini çürütüyor olarak ben hissediyorum aklımdaki kişinin, aklımızdaki kişinin. Peki sevgili aklımdaki kişi bana karşı düşüncelerin nedir senin? Şimdi Ariel Şövalyesi, bu insan gerçekten size bir takım şeyler sunmak istiyor. Yani ben senin bahçene girmek, gerçekten sana yardımcı olmak, manevi maddi yanında olmak istiyorum. Çünkü sen gerçekten benim meleğimsin dediği bir enerjide. Ama bizim sürecimiz ne uzun, biraz böyle çaba gerektiren bir süreç olduğunda farkındayım diyor. Ama açıkçası ben seninle birlikteyken çok mutluyum ve çok güzel vakitler geçiriyorum dediği bir enerjide. Bakın aklı o kadar karışık ki. Bir diyor şu var, bu var, şöyle var, böyle var. Bir diyor ki işte biz çok mutluyuz, çok güzel, işte seninle çok güzel vakitler geçiriyorum dediği bir enerji. Peki sevgili aklımdaki kişi bana karşı duyguların nedir senin? Şimdi Ariel Kralı ve İmparatoriçe. Şimdi bu insan sizi gerçekten çok beğeniyor. Yani dış görünüşünüz, auranız, yani 10 metre öteden bile belli oluyor olabilir. Çok <laughs> mesafe olmadı ama uzaklardan bile belli oluyor olabilir. Çünkü kendinize has bir çekiciliğiniz, kendinize has bir güzelliğiniz, kendinize has bir masumiyetiniz. Ya şunu hissediyorum ben. Yani bir gün mesela bu insan size bakıyor, çok masum bir enerji, çok çocuksu bir enerji. Bir gün bakıyor gerçekten çok seksi bir kadın, çok böyle Çekici bir kadın, gerçekten çok böyle hani cezbeden, çok kendine çeken bir kadın olarak görüyor. Ve en çok da sizin gerçekten bu özelliğinizi seviyor olabilir. Çünkü kendinize hassınız ve özgünsünüz. Belki çevrenizde gerçekten büyük bir kuru kalabalık var ve belki de herkes gerçekten birbirine o kadar benziyor ki. Ama o insan sizi gerçekten gördüğü süre boyunca ilk karşılaşmanızdan beri ya evet bu gerçekten farklı bir şey dediğini düşünüyorum. Bakın burada geyik çıkmış, sincap çıkmış, kelebek var, kuş var. Yani böyle bir takım hayvanlar var. Ama yani burada çok yırtıcı hayvan gözükmemiş. Ama açıkçası şunu hissettim. Belki de etrafa o masumiyet tarafınızı daha çok gösteriyorsunuz. Ama bu kişi çok farklı bir kişiliğinizi gösteriyor olabilirsiniz. Ve bu kişi de bunun gerçekten çok büyük farkında olarak gözüküyor. Ve burada Arılar Kralı ile birlikte de ya, evet gerçekten ben sana çaba göstermek istiyorum. Gerçekten somut ilerlemek istiyorum diyen bir enerji içerisinde. Bence gayet güzeldi. Çok beğendim. Şimdi 3 tane çift seçelim ve 3 tane mesaj alalım. Çok spontane bir açılım oldu <laughs> gerçekten. Ama güzel mesajlar aldığımızı düşünüyorum. Ben bugün 3. çifti seçme kararı aldım. 3 sayısını da hiç sevmem ama içimden 3 sayısı geçiyor şu an. 3 sayısı demişim rakamı. <laughs> Matematik çözmeye başladıktan sonra <laughs> benim titizlik seviyesi. Bir bakalım. Sevgili birinci çifti seçenler, bu dinamik nereye doğru gidiyor? Sevgili birinci çifti seçenler. Sevgili birinci çifti seçenler, meleklerin bu dinamikle ilgili olarak özellikle Oğlak yeni ayı sürecinde size vermek istediği mesajlar nedir? Bu dinamikle ilgili olarak. Birinci çifti seçenler, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? İkinci çift seçenler, bu dinamik nereye doğru gidiyor? İkinci çift seçenler, bu dinamik Oğlak yeni ayı sürecinde neler getirecek? İkinci çift seçenler, aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Üçüncü çift seçenler, bu dinamik nereye doğru gidiyor? Evet, bütün kartlar düştü şu an.
Üçüncü çifti seçenler özellikle Oğlak yeni ayı sürecine bu dinamik hangi enerjilerde olacak? Üçüncü çift seçenler aklınızdaki kişi sana söylemek ister. Direkt bir kart düştü, bunu alacağım. Bakalım birinci çiftte ilgili olarak. Şimdi şeytan enerjisi, Mikail ikilisi. Şimdi ben burada birazcık ikilemde kalmak gibi yorumluyorum şeytanı. Şimdi birazcık toksik bir ilişkiniz olabilir, toksik bir dinamiğiniz olabilir. Sürekli ayrı barış, ayrı barış. Daha çok cinsellik odaklı bir ilişki olabilir bir takımınız için. Ve birazcık böyle bu dinamik artık durma noktasına gelmiş olabilir. Tam anlamıyla iki tarafın ne yapacağını bilemiyor olabilir. Birazcık böyle kararsızlık, iki kişi arasında kalma durumları söz konusu olabilir. Ama ben önümüzdeki süreçte açıkçası bunu toparlayacağını hissediyorum. Çünkü sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek senin diyen bir enerji. Kimin için belki de gerçekten bir ihanetle sonuçlanan bir ilişkinin geri dönüşü de olabilir. Şimdi burada uzak mesafe bir ilişkisi gibi hissediyorum. Gerçekten bir taraf uzaklara gitmiş olabilir bu yol anlamında. Zaten bu enerjiyi de almıştım ben birazcık. Burada da açıkçası böyle uzaklardan gelen bir aşk var olarak gözüküyor. Uzaklardan bize doğru yaklaşan bir aşk daha doğrusu. Şimdi ne kadar aramıza mesafe olsa da, yani bir mesafe teması olsa da burada kişinin size vermek istediği kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Ki bence bu çok önemli bir mesaj ve çok anlamlı ve çok uyumlu çıktı. Şimdi Ermiş, Gabriel altılısı ve ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli kartı çıktı. Şimdi Ermiş kartıyla birlikte gerçekten böyle birazcık iki kişinin de kendi iç dünyasına çekildiği bir dönem yaşanabilir. Bu iç dünyasına çekilme dönemiyle birlikte açıkçası ben hani bir ilerleme kat edeceğinizi görüyorum tekrardan ama burada da birazcık mesafe teması söz konusu. Ve burada ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli diyen bir enerji. Bu ayrılık gerçekten zorunlu böyle iki tarafın başka bir yere gitmesi de olabilir. Bunu sadece işte köklü bir ayrılık olarak düşünmeyin. Kısa süreli böyle atıyorum bir tatil, seyahat örnek veriyorum. Bu tarz durumlar yaşanabilir. Yani bu ayrılık benim için son derece acı verici dediği, hani evet yani senden uzaklaşıyorum ama en azından birazcık hani kendi içime dönüp belki de eski yaralarımı kapatmak için ya da kendimi sana daha iyi hazırlayabilmek için yaklaşmam için büyük bir önem diyor.
Şimdi peki bakalım son olarak birinci çift seçenlere verilmek istenilen mesaj, ikinci çift seçenlere ve üçüncü çift seçenlere. Şimdi birinci çift seçenlere değnek dörtlüsüyle birlikte zaten bir barışma gördüğümü söylemiştim. İkinci çift seçenler uzaktan bir aşk, uzaktan bir aşk olmasına rağmen bir iletişim söz konusu. Üçüncü çift seçenlerde kupası. Güzel bir duygusal başlangıç var ama dediğim gibi ben şunu hissediyorum. Birazcık Oğlak yeni ayı ilk tarafında ne istediğini anladığı, ne istediğini kararlaştırdığı bir dönem olabilir. Birazcık böyle hani düşünülen, tartışılan, kendi kafasına açıkçası bunu planlanan ve hani yeni bir başlangıç içinde iki tarafına birbirine yaklaşacağı bir dönem olacak gibi ben hissediyorum daha çok. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Yanlış hatırlamıyorsam ayın 23'üne ya da 25'inde ama o civarlarda bir de Aslan Dolunay'ı olacak. O birazcık daha sert etkiler içerisinde ama o güne de bir açılım yapmayı düşünüyorum açıkçası. Peki bakalım olumlu enerjiler bizimle birlikte olsun diyorum. Umarım gerçekten isteklerinize, hayallerinize adım adım kavuştuğunuz bir yeni ay olur. Ve bu yeni ayın ötesinde de gerçekten koca bir seneniz böyle ilerler. Benden özel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda video beğendiyseniz like atmayı, eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum.